Arkadaşlar bugün çok güzel bir <laughs> videoyla karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyorum hemen göstereyim. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Sırat var. Sırat selam de.
Aleykümselam.
<laughs> Bugün Sırat'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ama videoma başlamadan ilk önce videoma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm yorumlarınıza kalp göndereceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bizim kulüp çok az kaldı. bin yüz dokuzdayız. Ne bin iki yüz ellide bitiyor. Biz kulübü bitireceğiz. Yani Godzilla'yı alacağız. <laughs> Ya Sırat ne gülüyor?
<laughs>
<laughs> Ay. Ay. Aman. Hadi başlayalım. Hangi haritayı oynayacağız?
Ne bileyim ben.
Dur. Görevlerime bakayım. Savaş topu oynayak.
Şeyi seçsene.
Neset.
Ee, beşe beş savaş topu.
Ok.
Ya da yok yok. Soygun seç. Soygun benim görevim var.
Soygun.
Tamam. Ben baş, baş tuttum.
O zaman ben rafla oynayacağım. Çünkü benim de rafla görevim var.
Bir dakika. Ben de. Bir dakika ya. Şey sayılıyor mu? Yok. Bir dakika kanka.
Tamam, bekliyorum ben.
Ben de Leon aldım.
Okey.
İnşallah kazanırız ya.
Ne bilmiyorum.
Ben soygunda da çok iyi değilim.
Ben çok iyiyim sanki. Bir bana sor.
<laughs>
Soygunla az yazıyorum. Hı hı. Ben bizim kasayı koruyacağım.
İyi sen bilirsin. Ben de dalmaya çalışacağım. Oğlum gelin ya. Ne olur saldır ya. Yanım az ya. Ne aksesuar attım.
Gitmedi lan. Gitme. Geliyor geliyor.
Oğlum tamam. Biz de korumaya çalışıyoruz.
Onu öldürsen.
Ya geber lan artık.
Lan. Ah. Tamam. Olan kutusuna
Hayır bu Crow ne yapıyor ya?
Hayır hayır hayır. Oradan Meg geliyor. Meg'i. Şu aptal geldi.
Lan.
Tamam.
Hayır ya. Nasıl oldu bu? Uzaktan atıyorum canım. Tamam uzaktan gitti öldü. Aldım.
Şunu alsana.
Süper şarjını da alsam ya. Ne alacağım?
Kutuya git. Öl lan.
Ya oğlum. Dalınca nasıl alayım ya? Mega aldım da öbürünü alamadım tabii.
Hayır hayır. Oh.
Git lan. Çık çık Meg bende. Oy. Lan. Oğlum karakteri Angela mı? Neydi o? Vurma lan. Bak bunu ver bakayım. Oh. Gelin. Çık çık çık.
Ben öldüm ya.
Tamam.
Hayır.
Ben de ben de. Hayır.
Hani geber. Çok kötüyüz.
Ne kötüyüz oğlum.
Tamam iyiyiz de. Kazandık kazandık.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Ben de geleyim bari.
Tamam oğlum. Güzel şu an. Çok kolay lan bu ya. Çabuk bitiyor. Yumurta açtım, süper ender çıktı ya.
Ok hadi.
Bizim kulüpte dokuz yüz seksen üç. Bizimki.
Aa Sıraç. Şey, sınıf arkadaşım istek attı.
Ben de. Şu an
Tamam maçtan sonra çağırayım.
alabilir miyiz bilmiyorum ha. Dynamike biraz sıkıntı değil.
Bu sefer alamayız kesin.
Aynen.
Oha baz.
Bazı orayı tutarsa zaten bittik. Hiç uğraşmayın yani.
Ya su baz.
Aksesuar ne onun?
Lan baz geber. Yürü git.
Attı ya.
Hayır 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 hayır. Kötü, çok kötü.
Gold var, gold. Buraya açtım geldim geldim.
Çok kötü oldu bu.
Ya bir sayı ya, bir sayı da Oha karakter yok ya.
Ya Baz da bu oy. Baz nasıl saldırıyorsa artık.
Ya bak yeter bir git artık.
Baz'ı seçeceğim lan.
Saldırıyorum ya.
Bu turdan sonra Baz'ı seçeceğim. İnadım işte.
Ben Leon'u iyiyim ya.
Tamam vur vur kutularına vurun.
Bir git artık.
Vurun. Vurun kutularına.
Kanka Barley de bu arada birinci oldu.
Tamam biz kazandık kazandık.
Abi çok iyi. Benim görevim bitti bu arada.
Ben bir tur daha da rafla kazanırsam benimki de bitiyor.
Ya.
Messi sol, Ronaldo sağ, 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 Messi sol. Oyuncu simgesi.
Ready for duty.
Hadi hazır ver. Sınıf arkadaşım bu.
Alabilir miyiz bilmiyorum ki. Oğlum onlarda da var ya.
Ben yine
Oo üstüne bir de Brawl, bir de Dynamite. Kanka.
<laughs>
Rahat.
You just wouldn't listen.
Bence biz direkt çıkalım be. Ben karşıya geçtim. Dalacağım şimdi.
nasıl geçtin?
Biraz vurdum.
Bravo. İyiyiz.
Hadi be. Abi Brawl canı bir ya. Hayır ya. Baz aldım da.
You just wouldn't listen.
Biraz yaktım işte. Bir daha gitmeye çalışacağım.
Hayır Baz. Baz'ın hiper şarjı var. Baz'ın hiper şarjı var.
Gel gel.
Lan öz, özel gücü hiper şarj dedim ya.
Kanka kanka.
Geber.
Kanka kanka bas bana. Tamam. Hiper şarjım var, ben dalmaya gidiyorum.
Çok güzeliz.
Abi. Sekiz var o ne? Tamam tamam iyi iyi.
Aa,
Nerede? Nereden dalıyor? Oo oradan. Yaptı da.
bizim bura keşke açılmasaydı, kötü oldu. Ya.
Abi çok kötü oldu ya.
Ya bu ne yapıyor? Tak.
Kaybedeceğiz galiba.
Elimden geleni yapıyorum.
Kaybedeceğiz bu tur.
Dynamike saklanıyor.
Bu tur kesin kaybedeceğiz ya.
Kesin kesin.
You just wouldn't listen.
Vuruyorum.
Bas var ya. Ya bas var. Ya nereye gidiyorsun ya? Yok. Ben böyle bir şey görmedim ya.
You just wouldn't listen.
Vur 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 vur.
Abi vuramıyorum, kaçıyor kaçıyor.
Şu baz var ya, kötü oldu.
Ha.
Sit down. You just wouldn't listen.
Kanka ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Kaybedeceğiz.
Bir dakika. Bir daha. Hadi hadi. Hadi be. Tamam. Dol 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 dol. Hadi be. Hadi.
Yes! Yes! Oha!
Arkadaşımla, arkadaşımla var ya ben yaptık he. Oğlum görmen lazımdı.
Son anda.
Harbi son anda bu arada.
Oh.
üç sayı fark var.
Evet.
Abi o neydi?
Çok güzel oldu bu.
Harbi bence de çok iyi oldu.
You just wouldn't listen.
Ben bir alkış göndereceğim size ya. Adamsınız.
I dive, people stay alive.
Ben oğlum sen Edgar'ı seçsene bak.
Bir saniye.
Herkes on bir seviye.
Wow, hardcore.
Edgar'ı falan seçebiliriz.
Lame. Can't believe I have to do this.
Only a fool messes with my pool.
Ya oğlum ne Godzilla'sı?
Yani çok...
Daha bu turdan sonra Godzilla'yı seçer bir ya. Ben de bayağıdır oynamıyorum Godzilla'yı.
Tamam. Arkadaşlar, ben
Wanted to.
You just wouldn't listen.
şu an Edgar'la oynayacağım. Belki kazanabiliriz. O, aa, onlar onlarda da Edgar var. Bak Rico. Rico. Lan Rico.
Ben de aldım kutuya.
Rico senin Rick. Rico.
Oğlum ben aldım kutuyu. Kutuyu kaldım.
Whatever.
Aga be altmış üç yaptım.
Şu Rico.
Oy altmış beş. Tamam öndeyiz öndeyiz. Kutularını altmış üç yaptım ben.
Şu Rico havadan havadan vuruyor ya, o beni sinir. Senin kafanı vurdum lan. <laughs> Yürü git lan.
Hadi ya.
You just wouldn't listen.
Kanka ben
Edgar, Edgar, Edgar.
Lan
Yürü git. Lan yürü git.
oğlum ya Miko git ya. Miko git.
Ya.
Ya yanlışlıkla.
Çok kötüyüz, çok kötüyüz.
I could do this if I wanted to.
Oğlum şu altmış canın, canı da var ya ben götürdüm ha, yemin ederim. Yiyorsa gel.
Big yikes.
Yiyorsa gel. Bak yiyorsa gel. Bak yiyorsa. Bebek işte.
Wow, hardcore.
Bebekler ya. Kanka seç seç şeyi seç.
You can't make me!
Godzilla. Godzilla seç Godzilla. Oğlum senin de var ya bu arkadaşın işte bir lafı değiştiriyor ya. Kanka bu seç bunu seç. Başlayacağım ama ya.
I dive, people stay alive.
Benim mutasyon var.
Ben rafla oyn...
Sana bir şey diyeyim. Arkadaşının Frank'i çok full seviye, bir de mutasyonu var ha. on bir seviye bir de. Ben benim ben de full seviye mutasyonu var. Çok iyi bu arada.
Dinozoru ben alacağım, salın.
Tamam sen al.
Can't believe I have to do this.
Ben ben sana
You just wouldn't listen.
Tamam.
ben sen de
Oha ne oluyor?
Godzilla. Merhaba.
Yürü git lan. Onlara saldırıyorum.
Abi hayır ya. Bu Rico çok iyi. Rico var ya. Daha da ben Rico'yu aldım.
I could do this if I wanted to.
Ne oluyor? Lan bak.
You know, this is so unfair.
Hayır ya. Tam aksesuar atıyordum.
Çok kötüyüz bu arada.
Ne oluyor Godzilla? Bizi çok
Acayip kötüyüz. Acayip kötüyüz.
Abi dalın dalın ya. Şu Rico sıkıntı. Bak Rico. Adam full özellik kullanıyor ya. Abi kaybettik bu ne ya?
Zaten yüzde yüz kaybettik.
Yeter lan. Ya yeter anasını ya. Bu nasıl bir Rico? Abi mutasyonlu Rico çok iyi ya.
Can't believe I have to do this.
Rico mutasyonla saplıyor resmen.
Lan kaybettik zaten. Ne uğraşıyoruz?
I'm shook.
Kaybettik zaten. Benim internet gitti.
Abi deliler ya. Benim oyun dondu.
You can't make me!
Oyun dondu.
Ben Edgar'la oynayamam.
Gel. Tamam. Kanka Godzilla'yı direkt seçme. Godzilla etkinliğini hiç seçme. O etkinlik sıkıntı kanka. O etkinlikte hep baz geliyor. Bazlar sıkıntı oğlum o etkinlikte. Bazlar var ya saplıyor etkinlik. O etkinlik biraz şey ya tehlikeli.
We can do this!
Sırat benim arkadaşıma bak.
Ne var oğlum?
Oğlum bu bunu nasıl almış?
Ne var? Ben oğlum benim girmedi ki. Ne almış?
Oha. Ne baza yeni ne ba, Baz Godzilla almış. Bazı Godzilla kostümü.
Hangi renk?
Gri.
Siyah kanka.
Siyah işte.
Abi girmiyor benimki. Ne oldu ya?
Çık tekrar gir.
Ben çıkıp hemen...
Arkadaşlar bu bunu nasıl almış?
Kanka o şeyden çıkıyor. Yumurtalardan. Efsanevi yumurtadan çıkıyor. Rastgele kostümden çıkıyor. Mesela bana da Kızıl Şövalye Sört çıktı. Mesela bana.
Of ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Oğlum harbi ya. Bu nasıl almışsın ya?
Boring.
Ya kanka ayıptır söylemesi de bu. Senin arkadaşın bok gibi karaktersin.
Don't mess with my crew.
Allah bir şey diyeceğim olmayacak.
Let's settle this beef.
Hadi hadi.
Bak heh karım pro seçmiş. Sen seninki.
Dur Godzilla oynamayak.
Certified lifesaver.
Knockout.
Don't mess with my crew.
Aynen ya. Heh, aynen.
Time to brawl.
Bir dakika knockout'sa ben değiştiririm karakteri.
Don't mess with my crew.
Oh.
Knockout'sa değiştiririm. Knockout birazcık sıkıntı ya. Böyle bir şey var mı?
Kolaylar arkadaşlar.
Hepsinin var ya.
Evet.
Let's go.
Arkadaşlar kolaylar.
Bende de mutasyon var. Ya bir git oğlum ya. Dalmaktan oğlum ya. Abi yıkıyor burayı. Abi bu şey mi vuruyor? Ben nasıl vurayım ki adamı ya?
Bu arada biz bittik.
See ya.
Mal bu ya. Bu senin arkadaşın ne yapmaya çalışıyor? Bekleyin lan siz. Bekleyin bekleyin.
Time to brawl.
Kanka dalmaya çalışıyorum. Adamı vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Kanka Angelo güçlü vuruyor ya. Sıkıntı. Abi yok ya.
Ben koltuğu seçeceğim.
We can do this!
Ya da Buzz'la oynayacağım.
Another day, another life saved.
Woo! Let's go.
Only a fool messes with my pool.
Ya benimki yine girmiyor. Kafayı yiyeceğim ya. Bugün bizim internette bir sıkıntı var. Ne oluyor anlamadım ya. Bekle bir anneme ben söyleyip geliyorum kanka.
Okey.
Easy. Game on.
Let the destruction begin.
Let's
Arkadaşlar bu nasıl almış bu kostümü? Yumurtadan mı çıktı yoksa kulüpleri bitti mi?
Kanka benim oyun yine kaldı ya. İnternet bugün niye böyle oldu ya? Ben tabletten oynayacağım.
Okey. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürecek. kırk dakika silen yapacağım bu videoyu.
Belki iki video çekeriz arkadaşlar.
Sıraç. Sıraç.
Efendim.
Yarın da çekek.
Ne?
Yarın da çekek mi?
Ya bugün bir saat daha çekek ya. Roblox çekek bir de.
Okey. Arkadaşlar bu videodan sonra Roblox videosu da geliyor.
Ben hangi karakteri seçsem ya?
Time for trouble.
Gotta get that loot.
Mutasyon var. Şimdi sıçtım onun ağzına. Ha.
Bende de mutasyon var. Brock'un mutasyonu çok güzel değil mi?
Aynen ya. Ben çok beğendim. Aa gerçekçi şey.
Evet.
It's time to level up.
Bak ben de kırıyorum lan. Ha, saklanamazsınız artık.
Okay, okay, you got skill.
Tüm duvarları... Hayır hayır hayır. Kaybettik. Kay ya Seli öz zaten kaybedecek.
Nereden biliyor?
Oğlum kaybedecek. iki versus bir kazanır mı? Bak.
Geology rock!
Vuruyorum abi.
Oh, no, you didn't.
Bir oradan vuruyorlar, bir oradan vuruyorlar. Nasıl kazansın?
İleride ileride.
Whoa, whoa, whoa. Oh, you're so lucky.
Allah Allah Allah. Hayır ya. Abi üste çıkma ama ya. Bu ne abi ya? Çekme şunu karşı.
Gotta get that loot.
Bak oyunun en iyi karakterini seçeyim mi? Rüzgar, oyunun en iyi karakterini seçiyorum.
I'll give you shrimp cocktail.
<laughs>
<laughs> Şaka.
You just wouldn't listen for aid.
Bekle lan.
Yeah!
Hadi. Bu da son tur. Sonra Roblox çekek.
Let's go!
Ben yarın gidiyorum.
Nereye?
Ne bileyim. Okula okula. Yarın ben okula gidiyorum.
Aa, biz bilmiyorduk he.
Only a fool messes with time to brawl.
Evet. Kaçacak ya. Ya bir abi.
Abo abo abo.
Blame the soup.
Bak ben
Ya bunlar, bu Dynamite ne yapıyor?
Only a fool messes with my certified lifesaver.
Bak ya. Rüzgar abimiz ne yapıyor?
I'm gonna have to write you up. I just lost hell.
Allah. Ah!
Onu aldım. Orada var.
I dive, people stay alive.
Can dolmasını istiyorum.
Time to brawl.
Gel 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 bas gel bas gel bas gel. Hadi be. Abi sana bir şey diyeyim mi? Ya yeter ama ya.
Another day, another life saved.
Ya bu Dynamite ne yapıyor abi?
I'm gonna have to write you up. Touchdown! Why does nobody like me?
Ya Dynamite.
Only a fool messes with my
Yok ya.
That's a felony!
Kanka Canım yirmi altı, beni koru. Ay doluyor doluyor doluyor.
Ya bu Dynamike ne yapıyor?
Only a fool messes with my
Ya bilgin mi ben? Allah sen.
Only a fool messes with my
Dynamite bas bas bas.
Ya Dynamike.
Stupid suit.
Kanka oğlum ya.
Hadi. Arkadaşlar. Dur bekle bekle. Messi sol. Destansı. Ronaldo sağ. Efsanevi. Efsanevi. Ronaldo. Ronaldo efsanevi. Ronaldo efsanevi.
Sakin ol şu an.
Allah'ım. Bana lütfen Amber ver. Ronaldo.
Arkadaşlar Rüzgar yedi.
Ya atıyorum. Sıraç.
Ay.
Üçten geri say atacağım. Dur bekle ama bekle bekle.
Üç.
Bekle bekle bekle. Dua okuyayım ilk önce.
Amber çıkıyormuş.
Amin. Supercell bana karakter ver. Say.
Üç, iki, bir, sıfır.
Attım.
Altın.
Ben böyleyiz. Gidiyorum ben.
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Hiper Sars.
Neye geldi? Neye geldi?
Fang.
Fang. Oğlum güzel lan.
Ya oğlum ben de karakter istiyorum ya.
Bende var Fang'in kaç. Hadi hadi Roblox'ta.
Tamam.
Videoyu bitir videoyu.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Görüşürüz. Like atın.